Teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
<laughs> Rica ederim. Hemen o zaman Sen Yanlış Yaptığını da okuyoruz.
Evet.
Hemen gelelim gelsin.
Tamamdır. Kalbimi yaralı koyup gitmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Ardından ağlayıp hasret çekmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin, değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin, değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın.
Vallahi harikaydı.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Yani süperdiniz, yüreğinize sağlık. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Biz çok memnun kaldık. Gerçekten harika bir program oldu. Sesinize sağlık katıldığınız için.